Amerikan Hava Kuvvetleri'ne bağlı olarak kurulan bir yapı. Şu anda 357 milyon dolarlık bir bütçesi var. Yani 2019 bütçesi RAND Corporation'ın 357 milyon dolar. Bu bütçenin %84'ü Pentagon ve Amerikan ordusu tarafından karşılanmakta. 1950 çalışanı bulunuyor RAND'ın. 50 ülkeden gelen 80 farklı dili konuşan uzmandan bahsediyoruz. Bu uzmanlar basit insanlar değil, RAND Corporation'ın o ülkelerde iktidarı hazırladığı uzmanlar. Yani RAND'a rapor yazmak, RAND için rapor hazırlamak, RAND için açıkçası espiyonaj, casusluk faaliyeti bir anlamda yapmak. Daha sonra 1960 itibariyle RAND Sovyetler Birliği'nin dağılması için çalışmaya başlıyor. NATO'nun güç planlaması raporlarını hazırlıyor. Yani sadece Amerika'nın değil, NATO'nun da güç planlama raporlarını hazırlıyor. 1969 itibariyle Vietnam Savaşı'nda görev yapıyor. Vietnamlı direnişçileri sorguluyor, sorgulara katılıyor. 2000'den fazla direnişçiyi sorgulayarak nasıl direndikleri üzerine raporlar hazırlıyor. Yani direnişin nasıl kırılacağını raporluyor. 1990'larla beraber Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte de Amerikan hegemonyasının bütün dünyaya yayılması için, o tek kutuplu dünyanın ortaya çıkması için çalışmaya başlıyor ve Balkanlar, Kafkaslar, Batı Asya ve Uzak Asya üzerine raporlar hazırlıyor. Yugoslavya'nın parçalanması süresinde görev alıyor sürecinde. Daha sonra Ukrayna'daki turuncu devrimde RAND Corporation görev alıyor. Basit bir yapı değil bahsettiğimiz
Evet, evet. Yani hep yıkıcı, hep bölücü, hep parçalayıcı bir yapı.
yapı. Yapı Amerikan derin devletinin beyni diyebileceğimiz bir yapı.
Evet.
Aynı, evet, kesinlikle öyle. Yıkıcı, bölücü ve parçalayıcı bir yapı. RAND Corporation'ın benim tespit edebildiğim kadarıyla 1982'den 2020'ye kadar 30'a yakın rapor var Türkiye ile ilgili hazırladığı.